Edirne'de Yahudi deyince aklıma dostluk geliyor. Samimiyet geliyor.
Edirne'ye ticareti onlar öğretti diyebilirim yani.
Ticari hayatımızda çok örnek olan arkadaşlarım vardır, dostlarımız vardır.
İspanyolca geliyor. İlginç.
Yani pek ben yaş olarak birlikte yaşamadım, bilmiyorum. Mesela bizim bu mesleğimiz baba mesleği, dede mesleği, bu mesleğin onlardan geldiğini biliyorum mesela. Benim aklıma badem ezmesi geliyor.
Çocukluk geliyor, şeker geliyor.
Şu anda çekimi yapıldığı Kaleiçi bölgesi biraz daha aşağıda. 4 tane rock'n'roll orkestrası var. Ortaokuldayım mesela. Ve bunlardan çoğu Yahudilerden kurulu, kızlı erkekli. En çok balığı Edirne'de bulursunuz. Nedeni nedir? Çünkü Yahudiler vardır burada. Yahudiler çoktu aileler, binlerce kişi. Bunlar balık yerler, çok severler balığı. O yüzden Edirne'de balık yeme adeti gelişmiştir. Biz beraber büyüdük yani. Kardeş gibiydik hepsiyle.
Okulda arkadaşlarımız vardı. Kaleiçi semtinde oturuyordular. Ara sıra bisikletlerimizle beraberce geziyorduk.
İspanya'dan gelenler, değişik ülkelerden buraya gelenlerle göç edenler işte 1492'den sonra geldikleri ülkelerde birbirine hangi ülkeden gelmişlerse kendilerine küçük küçük sinagoglar kurdular ve bunlar çoktu. İtalyan sinagogu vardı, işte Aragon sinagogu vardı.
Bizim Edirneliler çok bildikleri için gittiler arasında. Şu anda otopark olarak kullanılıyor. İsimleri var bunun. Katalonya cemaati, Şişilya, Tolya, Polya, Alaman, Giros, Aragon, Büyük Portakal, Küçük Portakal. Değişik cemaatler var.
Çukur Bakkal değil mi? Abi kardeş şu andaki balık pazarındaki şeyde. Ondan alışveriş edilirdi. Çünkü malın çoğu onlarda hem ucuz satıyorlar hem kaliteli mal satarlardı yani.
Market sahibi var, lokanta sahipleri var.
Özel marketin sahibi arkadaşımız Rıfat Mitrani.
Rıfat mesela herkes tarafından tanınır. Herkesle iş yapar, yapmıştır. Hiç kimseyle bir şey yoktur. Problemi olmamıştır. Onlar vardır. Ondan sonra işte şeyler, Kanatiler vardır. Kanati ailesi, Avigdor ailesi vardır. Onlar çok bilinirler. Çok ticaretin içindedirler. Yani iyi izler bırakmışlardır. Kana ailesi vardır mesela.
Doktor Samil abi vardı mesela, benim doktorum. Çocuk doktor, yani her şeyden anlar ama çocuk hastaları falan daha çok böyle şey yapıyor. Evlere gelirdi yani hastalandığı vakit seni oraya götürmez, o gelirdi mesela elinde çantasıyla falan.
Neden gittiler?
Boşalttılar Edirne'yi herhalde artık, bilmiyorum.
Siyasetçilerin bir tedbiri olabilir yani.
Burada memnundular. Edirne'de bir rahatsızlık çekmediler.
İlk darbeyi galiba Trakya olaylarında yiyorlar.
1934 Haziran sonu Temmuz başı Trakya'nın dört büyük şehrinde Çanakkale'de başlıyor. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ. Yahudi mahallelerine saldırılar, dükkanların yağmalanması filan.
Nihal Atsız Edirne'de öğretmen ve çok Turancıdır yani Türkçü. Onun kışkırtması çok var ve onun gibi daha 4 tane daha yazar çizer takımı falan var.
Orada bir ilkel kafanın başlattığı bir ırkçı ve bir faşist saldırı olmuştu o yıllarda.
Yani bugün düşün top oynuyoruz beraber filan. Yarın bir gün onlar gittiler. Yani hiç alasmadık bile demeden, hani hiç kimseye seslenmeden bir şey olmasın filan diye. O şekilde böyle sessiz sedasız çekilip gittiler yani.
Hatırladığım kadarıyla 50'li yıllarda kurulduğu çünkü kurulduğu yıllar 50'li yılların.
Hatırladığım en son nikah Havra'da. Onun nikahı yıkıldıktan sonra, yani kendi kendine bakımsızlıktan yıkıldı o bina. Tekrar restore edildi Kültür Bakanlığı tarafından. Müthiş bir bina yapıldı. Türk mimarlar tarafından tekrar restore edildi. Havra'nın olmasına memnunum.
Onların kültürleri bize, bizim kültürlerimiz ona geçtiği için o kültür ne oluyor? Yavaş yavaş yok olmuştur. Kötü bir şey kültürün gitmesi.
Vallahi gitmeseydiler iyi olurdu.
Kötü olmuş. Yani burada yaşamalarını isterdim.
Her ne kadar nahoş olaylar yaşamış olsak da kalbim Edirne'de kaldı.